Hepinize merhabalar arkadaşlar. İmren'in Dünyası kanalına hoş geldiniz. Mutlu bir pazar gününden hepinize sevgiler gönderiyorum. Bugün sizler için şahane bir tarifim var. Yapılışı gerçekten saniyeler içerisinde hazırlanıyor. Hem de arkadaşlar bunu istediğiniz kadar buzdolabında muhafaza edebiliyorsunuz. Çok pratik oluyor. Benim her dönem arkadaşlar özellikle kış aylarında hani böyle stoklaya stoklaya kavanozun yanına bir kavanoz daha ilave ederek hazırladım. Şahane bir tarif. Bu tarifle birlikte hem arkadaşlar metabolizmanızı hızlandıracaksınız. Sindirim sisteminizin gerçekten tıkır tıkır çalıştığını hissedeceksiniz. Bağırsak hareketlerinizi çok güzel bir şekilde düzenliyor. Eğer ki hazımsızlık, kabızlık gibi problemleri olanlar varsa bu tarifle birlikte onu arkadaşlar çok güzel bir miktar onu arkadaşlar gidermiş olacaksınız. Ayrıca bu tarifin içerisinde bulunanlar sayesinde tam bir doping etkisi yaratıyor. Bağışıklık sistemimizin düşmeye başladığı, hafif soğuk algınlıklarının başladığı bu mevsim geçişleri dönemlerinde gerçekten ben kullanmayı çok seviyorum. Sadece mevsim geçişlerine değil, eğer ki astımınız varsa, bronşitiniz varsa, kronik farenjitiniz varsa anında rahatlatıyor. Ben farenjitim için arkadaşlar bu tarifi mutlaka sürekli yapıyorum ve her kullandığımda sadece farenjitten kurtulmuyorum. Ayrıca kilolar da şıpır şıpır eriyip gitmiş oluyor. Gerçekten metabolizmanızı hızlandıracak, sizlere çok sağlıklı bir enerji kaynağı olacak şahane bir tarif oluyor. Bu tarif ayrıca benim anneanneme ait. O yüzden tam 70 yıllık bir deneyimle sizlere bu tarifi sunuyor olmanın gururunu yaşıyorum. Gerçekten bu tarifi deneyen herkes çok memnun kaldı. Eski toprakların tarifleri biliyorsunuz ki her zaman için hayat kolaylaştırıcı oluyor. Hızlıca arkadaşlar kullanacağımız malzemeler neler? Hemen bir onlara geçmek istiyorum. Burada tabii ki de metabolizma hızlandırmak dediğimizde, bağışıklık sistemimizi güçlendirmek dediğimizde C vitamininden başkası benim aklıma gelmiyor. Benim en sık kullanmayı sevdiğim C vitamini kaynağı limon. O yüzden ben burada limon kullanıyorum. Ama isteyen herhangi bir turunçgil kullanabilir. Mandalina da olabilir ya da portakal da kullanabilirsiniz. Kivi de kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz kivinin de içerisinde çok yüksek miktarda C vitamini var. Kesinlikle canınızın istediği yüksek C vitaminine sahip meyveyi kullanabilirsiniz. Hatta arkadaşlar biberle. Biberin de içerisinde çok yüksek miktarda C vitamini ve antioksidanlar var. O yüzden kullanabileceğiniz en güzel tariflerden olacaktır. Şimdi arkadaşlar şu tarifimize başlamadan önce şöyle görmüş olduğunuz gibi bir adet limondan ben bunu hazırlayacağım. Bunu buzdolabında bekletebiliyorsunuz ama çok çok uzun bir süre beklemesine de gerek kalmıyor. C vitamini biliyorsunuz ki bizim meyvelerimiz, sebzelerimiz maalesef bize ulaşana kadar elden ele çok el değiştiriyorlar. O yüzden direkt eğer ki tarladan, direkt bahçeden temin etme imkanınız varsa ilk önce oralardan temin edin. Benim en çok yaptığım şeylerden biridir. Çevremde bulabildiğim gerçekten yerel üreticilerden alabildiğim en kaliteli ürünleri almaya çalışıyorum.
Çok bulamadığım ürünleri marketlerden temin ediyorum. Biliyorsunuz ki her coğrafi koşullarda her bitki de yetişmiyor. O yüzden tabii ki de bizim de tedarik edeceklerimiz var ama öncesinde birinci ele ulaşabilirsiniz. Gerçekten tarlasından, üreticisinden almanın ve yemenin tadı bir başka oluyor. Hele ki arkadaşlar dalından siz topluyorsanız o topladığınız meyvelerin, sebzelerin tadına doyum olmuyor. Bu aşamada ben tabii ki de hijyen ve sterilizasyona yine arkadaşlar uygun bir şekilde hazırlamak istiyorum. Ben burada normal ince tuz kullanacağım. Ben bu tuzu normalde yemeklerime kullanmıyorum ama bu tarz meyve sebze temizliğinde gerçekten çok işe yarıyor ince tuz. O yüzden şöyle üzerine ince tuzla arkadaşlar birazcık tuzlayalım. Ve daha sonrasında hatta ben bunu birazcık avucuma alıp avucumda direkt yapıyorum. O daha kolay oluyor. Şimdi kamera karşısında bir ayarlayamadık kendimizi. Şöyle dışında herhangi bir pestisit olabilir. Bir mikroorganizma olabilir. Toz olabilir. Dust olabilir. Her şey olabilir. O yüzden birazcık elinizle ovuşturursanız çok güzel olur. Ben bunları tabii ki de masaya koymadan <laughs> önce öyle dışarıdan geldiği gibi direkt masaya da koymak yok. İyice de yıkadım ama sizlere de bir göstermek için tekrardan bir üstünden yıkamak istiyorum. Şöyle. Burada arkadaşlar bu aşamada isteyenler karbonat da kullanabilir. Karbonatın da çok güzel bir şekilde arıtma özelliği var. Ama ben bu tarifi belki öğrenci evlerindekiler de yapabilir. Bazen öğrenci evlerinde her şey bulunmuyor. Alternatif her evde bulunan ürünleri tercih ediyorum. O yüzden limon ve tuz hepimizin evinde de, yurt odasında da, mutfağında da her yerde temin edebileceği temel besinlerden arkadaşlar. Şöyle iyicene ovalım. Üzerine bol su döküyoruz. Bol suyla arkadaşlar bunu duruluyoruz. Ben daha öncesinde yıkama arıtma işlemi yaptığım için sirkeli suda beklettiğim için tekrardan sirkeli suda bekletmeyeceğim. Eğer ki siz arkadaşlar daha öncesinde böyle bir işlemde bekletmediyseniz, ilk kez yıkıyorsanız tabii ki de bunu bir 5 dakika kadar suyun içerisinde tutup sonra sirkeli suya iyicene üzerini arınana kadar birkaç kere yıkayabilirsiniz. Şimdi ben şişeden su döküyorum. <laughs> Böyle tam istediğim gibi foşur foşur yıkanmadı ama ben bunu tekrardan bir şöyle üstünden yıkayıp hemen geliyorum. Tahtamı da artık alabilirim. Ben görmüş olduğunuz gibi limonu da iyicene üstünden de tekrar yıkadım. Artık gönül rahatlığıyla kullanabilirim. Şimdi arkadaşlar kullanmaya başlamadan önce şöyle limonların sap kısımları oluyor. Bunları tabii ki de kullanmayacağım. Şöyle temizleyebilirsiniz. Bir alt kısmını da ayıralım. Limonları olabildiğince ince ince dilimliyoruz.
Gerçekten limonun hem kokusu hem aroması çok ama çok güzel. Limon bana her zaman için hem böyle kışı anımsatıyor. Sizin motivasyonunuzu arttıracak en güzel kokulardan biri de dünyada kesinlikle limon kokusu, narenciye kokusu. Ve özellikle ders çalışırken en çok kullandığım aromatik yağlardan biri limon yağı oluyor. Şöyle limonlarımızı hızlı bir şekilde sizler için hazırladık. Bu tarif arkadaşlar anneannem her zaman için bir kavanozun içerisine saklar ve ben de aynı o şekilde yapacağım. Hatta bu kavanoz biliyorsunuz ki gün ışığı görüyor. Bu kavanozu isterseniz evinizde varsa koyu renk kavanozlara yapabilirsiniz. Ya da arkadaşlar benim gibi daha sonrasında üstünü alüminyum folyo ile böyle sararak gün ışığına çıkmayacak şekilde muhafaza edebilirsiniz. Benim şöyle elimde yaklaşık 300-350 cc'lik bir kavanoz. O yüzden ben de hemen bununla başlayacağım. Tarifte arkadaşlar böyle kat kat etaj etaj gideceğiz. Gerçekten çok görünüş açısından da hem çok şeker duruyor hem de çok etkili bir kür oluyor. Şöyle öncelikle bir tane limonumuzu tabağımıza alalım. Limonumuzu aldıktan sonra burada herhangi bir baldan yararlanabilirsiniz. Ama tabii ki de bal çeşitleri ve insana faydaları kişiden kişiye çok değişiyor. O yüzden mesela bazı insanın kestane balı çok rahatlatıcı etki gösterirken bazı insana çam balı daha rahatlatıcı etki gösterebilir. Sizin tercihiniz hangi balsa o balı kullanmanızı tavsiye ediyorum sizlere. Ben de şöyle hızlıca kavanozumda açtım. Balımdan alıyorum ve bunun üzerine birinci katımı hızlıca koyuyorum arkadaşlar. Bu tarif arkadaşlar ben küçükken böyle hani limon şekeri diye de adlandırırdım. Gerçekten şeker niyetine de kullanılabilecek bir tarif. Hemen yine balımı alıyorum. Kışın limon yemek gerçekten benim en vazgeçilmezlerimden bir tanesi. Şöyle üzerine bir kat daha. Limonlu şekeri de batırıp yiyebilirsiniz. Böyle bala da pekmeze de. Ama tabii ki de bal ve pekmez en sağlıklı olanları. Ben burada baldan yararlanacağım tekrar. Şöyle bir kat daha yapalım. Şimdi diğer katımıza geçelim. Burada arkadaşlar önemli olan kesinlikle Her limonun bal ile özleşmesi ve içerisinde o yoğun bulunan C vitamini aromasını aktarabilmesi aslında. Şöyle. Yan yan da yapabilirsiniz. Burada sunum önemli mi? Çok fazla önemli değil. Çünkü gerçekten işlevi daha önemli. Ve bunun çevresini demiş olduğum gibi alüminyum folyo ile kaplayacağım. O yüzden çok aşırı sunuma da önem vermeseniz de olur. Bizim için sağlıklı, şifalı olması emin olun en önemli özelliklerden bir tanesi. Bu ufak çocuklara kesinlikle arkadaşlar bal tüketmeyin. Zaten pediatristleriniz hani bu konu hakkında bilgi verecektir sizlere ama yine de ben de bir hatırlatmak istedim. Şöyle son üzerine arkadaşlar kaplayacak kadar balımı dolduruyorum. Ben tamamen bütün kavanozu bal ile doldurmayacağım. Çünkü arkadaşlar burada önemli olan, peki bunu ne zamanlar tüketmemiz gerekiyor? Bu gerçekten en çok sorulan sorulardan bir tanesi. Eğer ki bunu diyet amaçlı kullanıyorsanız sabahları kalktığınızda aralıklı oruç yapanlar yemek yemeye ilk başlayacağınız zaman bir kaşık hem bir dilim limon hem de arkadaşlar tabii ki de ballı limonlu su karışımından böyle altına zaten yavaş yavaş limon suları inecek. Sizler de fark edebilirsiniz. Daha şimdiden bir yoğunluk farkı oluşmuyor. Benim tarifim bugünlük sizler için bu kadardı. Umuyorum sizler de bu tarifimi beğenir. Tüm sevdiklerinizle paylaşırken aşağıya bırakmış olduğum Instagram adresinden bana ulaşmayı ihmal etmeyin. Eğer ki arkadaşlar bu tariflerimi deniyorsanız sizlerin sunumlarını çok merak ediyorum. Instagram'da beni de etiketleyerek paylaşırsanız çok memnun olurum. Şimdiden hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum.